Kanka beni takip edirsen.
Ben mi? Ola sen, ben nasıl seni takip ettim? Değişik.
Vallahi bilmiyorum artık.
Kardeş bende bir şey yok. Bende yalan da yok, Rab da yok, hudi. Allah seni inandırsın. Ula ben geç kaldım senin yüzünden. Hep seninle konuşurken atlamayı unuttum, gördün? Adamlar şimdi bizden önce inecek, bizi öldürecekler.
İnekler de uçuyor biliyorsun bizim köyde.
Allah aşkına. Ulan ne tesadüf, bizim köyde de şeyler uç boğala.
Tabii canım. Domuz.
Yok, bizim köyde domuz yok.
Çünkü sizin köy Müslüman köyü, beyin bedava.
Ula bu yüklensene.
Çatıya düştü.
Bu harita niye yüklenmiyor ya? Bilgisayarım kötü olabilir de yüklenemiyor.
Kanka benimki, benimki daha yüksekte ama ben, pingim ama yüklendi benimki. Aha. Biri ateş etti. Gim yapıyor.
Kim ateş ediyor? Bekle.
Gim gim yapayım.
Ben silah bulam. Ben silah bulam. O beklesin.
Ben daha bulmadım. Ben iki tane silah buldum. Bir evde.
Ulan sen ne ara silah buldun? Kar doksan sekiz buldum. Kar doksan sekizi ben ne yap? Allah aşkına ya.
Bende Uzi U M P var.
Hadi bakayım kim ateş ediyordu? Hangi erkek diyor? Gördüm.
Hanginiz bana ateş etti? He? Nerede? Ben görmedim.
Sen görmedin.
Aha gördüm. Ama ama ben onu o kadar sıktım ya.
Kanka geçen de öyle demiştim. Ben onu o kadar sıktım falan filan. Dur ses var. Kulaklarım savrulmuş herhalde.
Kanka hasara bakacağım. Hasara bakacağım dur. Uzi ile sıktım. Aha. Kanka ben seni adam sandım.
Ben adam değilim lan. Beni niye adam sanıyorsun?
Yani düşman.
Ben adam değilim. Beni adam adam sanma. Kan çıkar lan.
Kanka düşman sandım yani.
Kanka senin o şey yankı yapıyor ya. Kulaklık mı taktın yine?
Evet. Nereden anladın? Lan girsene.
Çünkü benim sesim yankı yapıyor. Benim sesim bana geri geliyor.
Kanka acaba onlar başka yere mi atladı? O kadar yeni.
Oha ben full M yirmi dört buldum. Allah bereket versin. Kar doksan sekiz var burada ama sen alma.
Geldim almaya valla.
Alma alma oğlum, kullanamıyorsun, boşa gidiyor. Belki ihtiyaç sahibi birine gider.
Yok abi. Öyle ihtiyaçsa bir kere beni öldüre o kar doksan sekizle. Yok. Kaçıncı katta?
Üst kat, üçüncü kat.
Aha burada. Kanka keşke biraz da mermi bıraksaydım.
Oh mermisini bırakmamışım Allah'tan. Dız.
on tane versen yeter.
Yok yok sen zararlı kanka, zararlı, sana zararlı.
on tane istedim lan, bir şey istemedim.
Bana
Sen benden istediğin zaman ben ee, veriyordum sana.
yapacak bir şey yok, vermeseydim bana.
Öyle bundan sonra M yirmi dört, M dört bulursam isteme bile birader.
He. Tamam istemem kanka.
He.
Kullanabiliyor sanki çok. Allah Allah.
Yemin ediyorum sana M dört yüz on altı buldum.
Ola ben sana mermi kurbanın olsun. Gel sana yüz tane atam.
<laughs> Yok canım geçti artık.
Bekle bekle gelip yüz tane mermi atacağım sana la.
Vallahi vermedim.
Gel. Gel buraya. Gel arkandayım.
<laughs> Yok.
Bak patlatırım seni, sinir etme beni.
İstemiyorum. Buldum buldum mermi buldum. Ay çıkamıyorum. Çıksana lan. Sanki oturacağım.
Oğlum sen nasıl çıktın?
Kafası yarıldı. Ha, kafası yarıldı.
Ben rapor ederim. Ya kaldır ya da rapor ederim.
M ya rapor etme, elindeki M dördü elindeki M dördü sakince yere bırak.
Bak bir.
Elindeki M dördü sakince yere bırak. Kimseye zarar gelmesin bak.
E, vallahi yok. Öldür. Öldür. Vallahi ölmeyi beklerim veririm.
E tamam. Ben gidiyorum.
Hadi tam git. Vermiyorum.
Kimse yok mu burada, baygın var, <laughs> öldürsün biri. Ben öldürsem bu rapor eder şimdi. Şş, M dördü bırak.
Hadi tut.
M dördü bırak.
<laughs> Hayır.
Ya M dört ya canın. Bak ha, iki, iki türlü de bak, iki türlü de M dördü alabiliyorum.
Canım.
Bak öyle düşün.
Kanka öl ölem daha iyidir. Vermem. Öldür beni.
Tamam. Ne yapacağım bir şey yok. Ecelinle öl. Ben öldürmüyorum.
Öldür. Keşke rapor edeydim seni.
<laughs> Şerefsize bak.
Ya kurtar oğlum, canım bitti.
Ben ne yapayım? M dördü bırakmadan ben kurtarmıyorum. M dördü bırak.
<laughs> Kurtar hadi, canım bitti.
M dördü bırak.
Öleceğim.
Ulan neyse.
Sen öleceğim serdi.
Neyse. <laughs> M dördü ver la.
<laughs> Ya ben bir mermi istedim, sen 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 az önce o kadar şey yaptın.
Hadi bir tane M dört ver.
Bir tane, bir dakika, sende hangi silah var?
A K.
E ben hangisini alacağım? Bende şey yoktur, silah yoktur.
Sana A K vereceğim.
Mermi de vereceğim ama, tamam mı?
Bir sürü vereceğim, bir sürü.
Ulan Serdar, yemin ediyorum sana M dört, M dördü de fullemiştim. Bütün her şeyi var, yemin ediyorum.
E tamam.
Şimdiden hiç gelmiyor ama neyse, senin canın sağ olsun.
Dur mermi de atayım sana.
Dur mermi, mermisini de vereyim sana.
Bekle biraz daha mermi atayım.
M dördü o kadar fulledim, şey yaptım.
Şey var mı kanka sende mermi?
Kırmızı bölge, kırmızı bölge, kırmızı bölge, kırmızı bölge. Öldürme beni, öldürme beni.
Bu salak ne yapıyor lan? Nereye bakıyorsun kardeş?
Kesin bu
Aa, Scar var burada.
kompansatörü aldım. Abi bu oyunun ismini bir türlü söyleyemedim ya.
Kompansatör. Ne lan bunun ismi?
<laughs>
Kompansatör. Tamam.
Bomba, bomba geldi, bana düşme.
Hadi bomba beni öldür.
Bomba amca bana düşme.
Beni öldür bomba.
Kanka bir de bakıyorsun düştü. Vallahi bir de bakıyorsun kafana düştü.
Hadi beni öldür. O kadar erkek misin lan? Hadi. Meydan okuyorum.
Kanka yani bombayla bombayla ilk defa senin gibi şey yapanı gördüm ha.
Kanka böyle deyince düşmüyor. Bak düşmedi, gördün mü? Açıkta sabahtır zıplıyorum. Korktu.
Ter- ters psikoloji yani he.
Oğlum üçüncü seviye yeleğim oldu ama şeyim yok.
Neyi?
Şeyim.
Neyi?
Kaskım.
E, kaskında eksik olsun farzdır.
He farzdır valla. Kasksız olmuyor. Birinci seviye kaskım var. Birinci seviye bir tane vuruyorlar paramparça.
Kanka o değil de benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Ee, yapıyordun o geldi benim aklıma.
Sesin gitti.
Dedim ki eskiden yaptığım taklitleri geldi aklıma.
Neyse ha.
Allah'ıma var ya öyle özlemişim Serde seni bu karantina. Yarın gel göre sana öyle bir...
Aha araba.
O kız nasıl? Aha araba. Araba sesi dur. Aha gördüm. Nerede? Nereye?
Dört kişiler lan bunlar.
Biri benim olduğum eve geldi.
Dur. Gördüm. Oyun çok kasıyor. Aldım birini.
Bitir beni, beni, beni aldı.
Birini daha aldım.
Kanka çatıda, çatıda biri var, dikkat et.
Dur dışarıdaki pot. Rahat dur.
Aha bir tane daha var. Oha.
Benim mermim bitti ya. Hadi be, nasıl öldüm be.
Aa.
Oyun takıldı ya. Yoksa alırdım onu.
Kanka Uzi ile elli bir hasar vermişim.
Yok he he.
O da hepsi.
Aa Uzi'yle doğru.
Vallahi esasını aldım.
Tamam gördüm gördüm. Sakin ol. sekiz yüz hasarım var ya. Bembeyazlı. Oo altılı. üç kişi önümüzde var. Oğlum siz de oradaki evlere mi gidiyorsunuz? Şerefsizler. Yapmayın. Nereden sıkıyor?
Bir tanesi iki kişiyi bayılttı. Buraya bir baksana. Gel benim yanıma, buraya bak. Çabuk gel benim yanıma, buraya bak.
Gözüküyor mu?
Burada gö gözüküyor gel.
Vur adamları.
Kanka baygındır. İndiriyorum ben. Nereye gitti lan adam?
Tamam birini indirdim.
Kanka benim görüş gitti.
Nasıl ki? Bende de görüş yok ki. Ha, nerede? Mantar. Aha gördüm.
Kanka bir tane daha var geldi. Dikkat.
Arkadaşları da geldi.
Teklide niye sıkıyorsun Tarı?
Kanka Barış diye bayılttı. Ama iki tane headshot yedi.
Dur, adamlarda da bir baygın verdim. Oğlum senin geçeceğin yere var ya. Tam cam kenarına geçtin. Bu evde kal, can bas, bu evde kal.
Tamam. Adamlar kendini göstermiyor ve yer değiştirmiş olabilirler.
Oo bana sıktı var ya, evi birinci katta.
Kanka sadece silahının ucunu görebiliyorum. Oha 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 oha. Kanka evin köşesinde biri
Üç kişiler, gel bana, gel bana, gel bana, çabuk koş koş, adamlar gelecek, koş. Geldiler geldiler, çabuk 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 çabuk. Sen kapıyı da açık bıraktın değil mi? Kaldır.
kapıdan gelmedi. Camdan geldi.
Adam geldi, sıkmayacaksın mı? Düşünmüyorsun herhalde. Bugün sıkmayı düşünmüyorsun sen. Senin de oyun oynaya... Oğlum sen niye sıkmıyorsun adama? Adamı gördün.
Kanka ne bileyim dedim herhalde bir şeyler yapar. O sırada seni bırakmak istemedim. Az kalmış diyor.
Ne az kalmıştı? beş saniye vardı Emin, beş saniye. bir iki saniye olsa diyeceğim tamam eyvallah doğrusun. beş saniye vardı ya.
Premium Beat dot com.
Move with the rhythm, shake it up, stop when the clock hits thirteen. You've been working, but you're flirting with the weekend. You can freak out.